Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine çok güzel efsane on numara videoyla karşınızdayım. Bugün Canbay ve Wolker'a tepki vereceğiz.
Herkes kendince Al Capone, Pablo Escobar ya da El Chapo. Kalkın lan hadi karakol önünde pati. Sokak aralarına gir hızlı ve atik.
Bugün kardeşlerim Canbay ve Wolker'ın Heijan Muti ile beraber çıkardıkları Bertaraf şarkısına tepki vereceğiz. Dün akşam Canbay ve Wolker ilk ortak albümlerini, sır albümlerini çıkardılar ve içlerinde olan tek feat Heijan ve Muti feat'i. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz on altı saatte iki yüz yetmiş beş bin dinlenmiş, yani manyak bir sayı. Spotify falan düşünemiyorum bu arada. Canbay ve Wolker'ın son çıkardığı parçaları Karanlık Dünyam olsun, Leylim Yar olsun bana çok rap şarkısı gibi gelmiyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın bu arada, Canbay ve Wolker'ı çok severim. Hep bütün şarkılarını neredeyse ezbere biliyorum. Fakat böyle rapten uzaklaştılar gibi geliyor bana. Bakalım bu şarkı inşallah daha böyle hip hop ruhunu yaşatan bir şarkıdır. Fazla vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Zaten boğazım ağrıyor. Az önce Reçkol'ün albümüne tepki verdim, bütün albüme. Alt taraftan videoyu beğendiysen ve abone olduysan direkt tepki kısmına geçebiliriz. Abone olmadıysan abone ol kardeşim. Gerçekten güzel bir kanal burası.
Desmond Beats.
Bak Leylim Yar şarkısına da böyle bir Mercedes kullanmışlardı.
Yaşıyoruz ella, ella, şadi çav bella. Tehdit mi edelim lan illa? Seni gidi seni seni manitana kızı bize oluyor alemdar.
Bak neden bu kadar fazla dinlendiğini şimdi anladım arkadaşlar. Tam bir piyasa şarkısı olmuş. Yani ezberlenmesi zor değil falan filan. Bayağı sözlere de bakalım bu arada. Tehdit mi edelim lan illa. Canbay ve Wolker'ın arasının kötü olduğu rapçi şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. Bilenleriniz varsa yorumlara yazın. Bu arada mix mastering efsane olmuş. Zaten Etki abimizi konuşmaya gerek bile yok. Yani kötü, onun elinden çıkan bir iş arkadaşlar, kötü olmasının ihtimali yok.
Tamam kardeş kızma, sensin okey. Bir an biter hayallerin paket. Zaman zaman gelir üstüme dert. Çektim tetiği bir el ettim ateş.
Değil artık bizde güç. Yarım açık cam selam on dokuz gen üç.
Benim olan ben de vermedim ödünç. Ayık ol da yapmayasın lisanı sürç.
Klip de bu arada bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Zaten Canan Çelik çekmiş klibi. Canan Çelik'in de zaten movie klibini falan o çekmişti galiba. Bayağı kaliteli klipler bunlar.
Alo, neredesin be oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen duymamışım ne oldu? İki saate oradayım, cihazları doldu.
Bak burası var ya, TikTok'ta patlamazsa ben de bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Tam TikTok'luk bir kısım. Yani burası TikTok'ta patlarsa arkadaşlar bu şarkı rahat yüz milyonu görür yani. Çok rahat söylüyorum.
Ayık ol da yapmayasın lisanı sürç.
Alo, neredesin be oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen duymamışım ne oldu? İki saate oradayım, cihazları doldu.
Yani TikTok'ta çekilecek playback videoları şu an hayal edebiliyorum.
Olmadı yara, bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Heyecanan, Giden de geri gelmedi hala. Olmadı ya Rab. Bertaraf, çile gam keder hepsi bir ara.
Oğlum halay müziği gibi olmuş lan, yemin ederim düğünümde bu şarkıyı açacağım ya. Başta söylediğim gibi arkadaşlar çok rap gibi gelmiyor yani bana bu ama kötü mü değil kesinlikle, gerçekten güzel. Mesela Haloday'ın Aman Güzel Yavaş Yürü şarkısı da bana çok rap gibi gelmedi ama güzel arkadaşlar, yüz milyon dinlenmeyi devirdi şarkı sonuçta. Heijan'la Muti'nin kısmını merak ediyorum, bakalım böyle bir beat'e ayak uydurabilecekler mi?
Heyecanan bertaraf, giden de geri gelmedi hala.
Büyüdüm mahallede İstanbul'un eki. Karakol adliye ömrümüzü yedi. Müziği kolpa boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedik.
Karakol atlıya ömrümüzü yedi diyor. Gerçekten de doğru söylüyor arkadaşlar. Adam her sene böyle her sene kafasına göre polisler alıyor adamı götürüyor. Yani Heijan dört beş defa içeri girdi çıktı diye biliyorum. Ve kaçırmadan orada bir şey söyledi. Bir daha dinleyelim.
Ömrümüzü yedi. Müziği kolpa boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedik.
Müziği kolpa boş konuşanları bir gecede düşürüp hepsini yedik. Çok iddialı bir cümle arkadaşlar. Yani Muti'nin son yaptığı açıklamayı biliyorsunuz. İçeriden çıktıktan sonra yaptığı açıklama yok şu sen bize yanlış yaptın, sen bize yanlış yaptın falan filan diye. Acaba o isimlerden biri mi diye insanın aklına geliyor yani. Ama çok düşünmüyorum. Sizce kimdir arkadaşlar, yorumlarda belirtin.
İstanbul okyanus attım bir olta. Finali belli, avluda volta. Sizden birisi kalana kadar rush kurtaramaz sizi illegal kontak.
Kurtaramaz sizi illegal kontak. Yani her sözde biraz anlam arıyormuş gibi gözükeceğim arkadaşlar ama bize de ekmek lazım şimdi. İllegalden bahseden kim var? İllegalle illegalle söyle sana ne illegalle diyen Ero var.
İllegalle illegalle söyle bana neyin illegalle. Saklan evinde minik fare vurdum.
Ama Ero ile çok aralarında bir husumet olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, belki de her sözde bir anlam aramamak gerekiyordur.
Hiç fark etmez. Size dönse de devran, Allah Allah. Yansa da dünya, düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme ya Rab. Hiç fark etmez. Size dönse de devran, hiç fark etmez. Yansa da mahalle, düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme ya Rab.
Oğlum harbiden ayak uydurmuşlar lan bu arada. Heijan Muti'ye helal olsun. Yani düşünüyordum bu şarkıya çok ayak uyduramazlar diye ama bayağı da uydurdular yani. Bayağı hoşuma gitti şarkı. Son olarak nakaratı bir daha dinleyelim.
Yansa da mahalle, düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme ya Rab.
Olmadı ya Rab, bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Heyecanan bertaraf, giden de geri gelmedi hala. Olmadı ya Rab, bertaraf.
Ama bu klipte var ya tüm C N C ekibini görmek isterdim ya. Uzi, Motive falan filan güzel olurdu yani.
Şarkı çok hoşuma gitti arkadaşlar söylediğim gibi ama açıp dinler miyim orası muamma yani, kesin bir şey söyleyemem. Ama arkadaşlar bu şarkıyı açıp dinleyecek en az yüz milyon insan ben biliyorum yani, tüm Türkiye bu şarkıyı dinleyecektir bir iki gün içerisinde. Yani arabalarda bu şarkıyı duymanız çok yüksek ihtimal. Bence gayet güzel bir video oldu arkadaşlar, İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğenip abone olmayı unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere, hoşçakalın, hepinizi seviyorum, bay bay.